Evet arkadaşlar, yol bomboş gördüğünüz gibi, geç saat. Burası birinci cadde. Şimdi en önemli, günün en önemli konusunu en sonunda işleyebiliyorum. Bu sefer yine otuz yedi kırk üç bin dokuz yüz kırk yediden sekiz bin yedi yüz seksen üçe gidiyoruz ama arada şöyle bir fark var. Yani bu sefer aslında Venedik sekiz bin yedi yüz seksen üç arkadaşlar. Floransa'da üç bin dokuz yüz kırk yedi. Yani Floransa İtalya'nın kültürel başkenti, belki biliyorsunuzdur. İşte bu sayı üç bin altmış iki ile elde ediyor. altmış ikinin karesi artı altmış iki. Yani üç bin sekiz yüz kırk dört artı altmış iki, üç bin dokuz yüz altı. Oradan ona kırk bir ekledik. üç bin dokuz yüz kırk yedi, otuz dokuz İtalya, kırk yedi Norveç. Neyse kırk bir de İsviçre. Dünyanın en iyi ülkelerinden yola çıkıyoruz. Aynı zamanda Floransa'dan yola çıkıyoruz. Şimdi burada otuz bir adım gideceğiz. Sonra Venedik'e varacağız arkadaşlar. O aradaki yerleri önce bölge olarak söyleyeyim. Normalde aslında bu Toskana bölgesinde on tane vilayet var. Ama bu burada on vilayetten sadece yedisini görüyoruz. Yani Floransa'dan sonraki yer Siena ters yönde kalıyor. Mesela Siena yok. Livorno, Pisa şeklinde geçiyor. Ondan sonra direkt Umbria. Umbria'dan sonra zaten Abruzzo, Marche, Emilia Romagna, Friuli, evet Friuli ve Veneto diye gidiyor. Veneto'nun sonunda da Venedik var arkadaşlar. Lombardi'ye geçmeden Verona, Venedik yan yanalar. İki önemli şehir. Bu otuz bir adımı tek tek gidebiliriz. Ben alıştım artık. Evet. İşte aslında ya da direkt sayı olarak da söyleyebiliriz. Videoya başlık koymak biraz daha zor olacak o şekilde ama hadi böyle bir gitmeye çalışalım bakalım. altmış iki Floransa, altmış üç Livorno, altmış dört Pisa, altmış beş Umbria. Umbria ayrı bir bölge arkadaşlar. Tamam mı? İki vilayet var aslında orada. Ama burada Umbria'yı ikiye bölmediğim çok iyi olmuş. Normalde Trieste ile Gorizia birleşikti Süper Asal Sayılar projesinde. Ayırdım burada. Çünkü Venedik için elde ettiğim sayı arkadaşlar C B on üçte, yani iki bin üç yüz onun üç ile çarpın altı bin dokuz yüz otuz. Sonra sekiz bin yedi yüz seksen üçten bunu çıkarın bin sekiz yüz elli üç. bin sekiz yüz elli üç nedir?
on yedi ile yüz dokuzun çarpımı. on yedi kırk bire benzediği için yani bir hem fonksiyonel sayı olarak hem de aralarındaki yirmi dört sayıdan belli. Her açıdan kırk bire benzediği için dört n artı bir asal sayı, aynı zamanda süper asal sayı. Ee, yani orada on yedi Venedik'i temsil ediyor. yirmi dokuzda Ventinove kelimesinden İtalyanca direkt Veneto, Venedik'in başkent olduğu bölgeyi temsil ediyor. Yani bu çarpım bin sekiz yüz elli üç hem Venedik'i temsil ediyor hem Veneto bölgesini. O yüzden mükemmel bir sonuç yakaladım yani. Bana göre başarı bu aslında. Yani bir adım hata yapsaydım bu şekilde olmayacaktı ama çok Venedik'le uyumlu bir sayı buldum yani. Bütün mesele o. Zaten süper asal sayılarda da yine S Y B iki bin üç yüz on dokuzla çarpımı yani iki bin yedi yüz, yirmi bin yedi yüz doksan oluyor sayı, tamam mı? iki bin üç yüz onla dokuzun çarpımı. Sonra yirmi bin yedi yüz doksana yüz dokuz ekliyorsunuz. Bakın yine yüz dokuz. Tamam mı? yüz dokuz eklediğinizde yirmi dokuzuncu asal ya da onuncu süper asal, ee, yirmi bin sekiz yüz doksan dokuz olacak. Yani süper asal sayılarda Venedik'i temsil eden sayı buydu. Yine yüz dokuzla elde edilen bir sayıydı. Burada da yüz dokuz çarpı on yediyi kullanıyoruz ama daha düşük bir ölçekte. Yani S Y B on birin üç ile çarpımı, orada dokuzla çarpımı tabi. Arada fark var. Ama Venedik, Floransa önemli yerler arkadaşlar. Roma'nın zaten önemli olduğu çok aşikar ortada yani. Burada özellikle ya benim hayatımda çok önemli iki şehir bunlar. Venedik ve Floransa olmaz olmaz yani. Olmazsa olmaz yani. Ya bu ikisi çok önemli. Yani Floransa dahilerin şehri olduğu için, dahi insanları temsil ettiği için. Evet, bu videonun başlığı da muhtemelen Floransa'dan Venedik'e uzun bir yolculuk olacak. Uzun mu kısa mı artık? Böyle, e, düşünsel bir yolculuk da olabilir. Bakın düşünsel, düşsel, utopik bir yolculuk da olabilir. Yani o Floransa ile Venedik arasında her tür yolculuk olabilir yani. Ben aslında Floransa'dan Venedik'e tren yolculuğu yaptım ama Amalfi kıyısından dönerken o zaman yani aslında ben güneye giderken Floransa'dan geçmiştim. İki kere geçtim Floransa'dan ama yani Napoli'yi net hatırlıyorum, orada biri indi çünkü. Ama Floransa'da doğru dürüst trenden etrafı bile seyretmedim. O yüzden biraz suçlu hissediyorum yani. İki kere trenle geçtim ama neyse, Venedik'te iki gün kaldım. Şimdi tabi trene binince böyle birdenbire sizi götürüyor yani Venedik'ten Floransa'ya.
Ama burada tüm İtalya'da bir gezintiye çıkıyoruz aslında. Burada otuz basamak olmasının sebebi oradaki beş altı bölgede toplam otuz tane vilayet var arkadaşlar. Aslında Abruzzo bölgesi güneyde kalıyor. Yani orada dört vilayet var zaten. L'Aquila, Chieti, Teramo ve Pescara şeklinde. Yani aslında bunlar Adriyatik'te biraz güneyde kalıyorlar ama yani sayıları böyle yani çok hatırlanır kılabilmek için mesela Venedik ve Floransa için kullanılan sayılar çok önemli. Ben mesela Floransa'da süper asal sayılar için kullandığım sayı üç yüz yetmiş dokuzuncu asal sayı arkadaşlar. Yani yetmiş beşinci süper asal sayı oluyor. Süper über asal sayı oluyor. üç yüz yetmiş dokuzuncu asal sayı. Şimdi bu üç yüz yetmiş dokuz şeyi temsil ediyor aslında. Yani iki yüz seksen yedi artı doksan ikiden Umbria ve Toskana'daki toplam komünlerin toplamı üç yüz yetmiş dokuz. Bu sayıyı yıllardır biliyorum. O yüzden o önceki sistemi Floransa ve Venedik'e ayarlarken bir şekilde bayağı çaba sarf ettim yani. Özetle bu iki şehir gerçekten çok önemli. Isınmak için fırsat yakaladım. O yüzden videoyu burada bitireceğim. Yani daha Venedik'ten Floransa'ya gitmek için o adımları daha önce saymıştım. Şeye kadar arkadaşlar, beş bin dört yüz kırk üçe kadar, pis pis yetmiş üçü, yani altmış üçten yetmiş üçe kadar saymıştım on adım. Evet, doksan üçüncü adım Venedik oluyor. Son yirmi adımı da Cebeci'de vakit bulursak sayarız. Bu harbiden ben üşüdüm, biraz dinleneceğim burada. İyi günler, bye.